Kirli birimin üzerindeki bak şey geliyor, sarımsı birim geliyor. Gördünüz mü? Orası şöyle düşmüş. Fay bak oradan başlıyor. Hemen şu oyuktan bak yukarı çakıllara doğru geliyor. Ta şuraya kadar, üstteki ilk yatay ipe kadar geliyor. Şuradan geliyor bakın. Şöyle şöyle göstereyim. Bakın burası şuraya gelip düşmüş. Bak şuraya geliyor. Gördünüz mü?
Evet hocam.
Normalde fay olmasaydı bunlar böyle devam edecekti. Hep her biri böyle devam edecekti. Ve sonra bak buradaki birimler yatay. Ama buradan sonra bakın ne olmuş? Faydan dolayı bunlar bu tarafa doğru eğimlenmişler. E, biliyorsunuz altı Şubat depremlerinde, e, Alt, Elbistan depreminde kırılan Çardak fayı en son Göksun'a kadar geldi ve bu fay onun devamı niteliğinde bir fay. Dolayısıyla bu fayın depremsellik parametrelerinin ortaya konması büyük önem taşıyor. Yani bu fayın e, kırılan bölümü var mı? En son ne zaman kırılmış? E, deprem tekrarlanma periyodu nedir? Buna göre riski nedir? Bunun ortaya konması gerekiyor. İşte bu amaçla da biz burada hendek kazıları yapıyoruz. Savrun fayı ile ilgili de e, basına çıkan, gündeme çıkan birçok görüş oldu. Bazıları bu fayın olmadığını, e, özellikle jeolojik haritalara bakarak bu fayla ilgili problem olduğunu söyleyenler olmuştu. Ama biz arazide yapmış olduğumuz morfotektonik gözlemlere, M T A'nın diri fay haritasına baz alarak yaptığımız gözlemlerle fayın geçtiği alanları belirledik ve burada uygun paleosismolojik kazı yapılabilecek bir alanı belirledik. Burada yapmış olduğumuz kazıda da Savrun fayının olduğunu çok net bir şekilde ortaya çıkardık. Fay var ve e, fayın kuvaterner aktivitesi de var. Yani dolayısıyla da bu fay e, olmayan veya diri olmayan bir fay değil. En kuvaternerde aktivitesi net olan, ancak işte diğer bölümler, yani holosen aktivitesi ve benzeri şeyler yaşlandırmayla ortaya çıkacak. Dolayısıyla da bu fayımız var ve e, yakın dönemde de deprem üretmiş bir fay. Yani olmayan veya kuvaterner aktivitesi olmayan ölü bir fay değil bu fay. Kuvaterner aktivitesi kesin olan, ancak yüzeye kadar, yüzeye oldukça yakın seviyelere kadar çıkmış. Dolayısıyla bunu yaş sonuçlarıyla belirleyeceğiz. Holosende deprem üretip üretmediği veya hangi periyotlarda ürettiğini bunu burada aldığımız örneklerle kısa süre içerisinde yaşlandırıp sonuca ulaşacağız. yedi üzeri büyük deprem yaşamayacağız belki ama yakın civarımızda olacak işte yedilik depremleri hissedeceğiz veya işte altından büyük depremleri hissedeceğiz. Bunlar da yine ciddi sarsıntılar olacak ve bu bakımdan da özellikle orta hasarlı ve ağır hasarlı binaların bir an önce çözüme kavuşturulması gerekiyor ve buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ve yine e, zemin açısından çok kötü özellikler gösteren alanlarda yüksek katlı yapılaşmalardan kesinlikle uzak durmamız gerekiyor. E, tabii bizim bir de Kahramanmaraş'ın ikinci bir deprem kaynağı vardı. Bu da Kahramanmaraş fay zonu. Bu da maalesef e, deprem sonrası süreçte biraz bu konuda spekülasyonlar oldu ama e, Kahramanmaraş fay zonunun varlığı ve bunun e, Holosen aktivitesi konusunda bir şey yok, e, sorun yok. Dolayısıyla bu fay var ve bunun Holosen aktivitesi de var. O yüzden de bu şehrimizin içinden geçen bu fay yaklaşık işte altı altı buçuk arasında bir deprem üretebilir. Ve altı Şubat depremlerinden farkı da şu olacaktır. Bakın bunu, bu çok önemli. Bunu, bunu halkımız bilmiyor. Yani biz altı Şubat depremlerinde sadece depremin sarsıntı etkisini hissettik. Yüzeydeki kırılmayı hissetmedik. Yani yüzeyde kırılmayı görmedik. O bizden uzaktaydı. Bu Kahramanmaraş fay zonu kırıldığı zaman fay zonunun geçtiği yerde yüzeyde kırılma meydana gelecek ve kuzeyden güneye doğru yer kabuğu hareket edecek. Bir miktar ötelenecek. Dolayısıyla bunun üzerindeki binalar ciddi anlamda hasar görecek veya yıkılacak. Dolayısıyla buna, buna karşı biraz hazırlıklı olmamız gerekiyor. Yani bizim şehrimizin merkezinden geçen de böyle bir deprem kaynağımız var ve henüz bu kırılmadı.